Pist.
Pist doğru cevap.
Di, di, dijital.
Dijital doğru cevap.
Ders almak.
Ders almak doğru cevap. Efendim, e, duyumsamak doğru cevap.
Duyumsamak.
Of.
Oh.
Hanımlar beyler, haftanın finalinin üçüncü yarışmacısı Seda Nur Hanım'la buluştuk. Nasılsınız?
Stresliyim. <laughs>
<laughs> Ee, öncekinden daha mı streslisiniz?
Evet, galiba daha stresliyim.
Ya, neden acaba?
Evet, bilmiyorum. Rakipler güçlü.
Rakipler güçlü.
Evet.
Aa, diğerleri güçsüz müydü? Ne ayıp.
<laughs> Ya bugün daha stresliyim, evet.
<laughs>
Bakalım.
Normal. O bugünün de böyleymiş şansı.
Evet.
Eşinizle geldiniz mi?
Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, nasıl olalım, idare ediyoruz. Neler oldu görüşmeyeli?
Aynı, e, stabil ama e, tek tekabül eden bugün bizim günümüz yirmi dört Kasım. Hem eşim öğretmen hem tanışma yıl dönümümüz.
Evet. Her şey bir arada.
Evet, inşallah birinci de olacak.
İnanılmaz. Siz Öğretmenler Günü'nde tanıştınız yani.
Evet, Öğretmenler Günü'nde tanıştık. E, bizim böyle bir şansımız, evet, hep yaver gitti.
Enteresan olmuş, evet.
Eşimden de Allah razı olsun.
Maşallah.
Kendisini de çok seviyorum. Bizim günümüzü de kutluyorum.
Aa, ne tatlısınız. Çok seviyorum diyor Seda Nur Hanım.
Ben de onu çok seviyorum.
Aa. Ay ne kadar tatlı ifade ettiniz kendinizi. Ee, çok teşekkür ederiz. Bugün nasıl sizce şansımız?
Şöyle bir şey, ben eşime hep güvendim.
Evet.
Fikirlerine, kendi e, zihni, zihin açıklığına. E, Bugün de birinci olacağının e, eminim birinci olacağından.
Hı hı.
Yani diğer rakiplerle alakalı hani hepsi güçlü ama kendisi daha başarılı olacağına inanıyorum.
Hı hı.
Gurur duyuyorum kendisiyle.
İnşallah efendim.
Teşekkürler.
Siz ne bugün bütün puanları topladınız ya. Bu nasıl oldu bugün? Bunlar hazırlanıp mı geldiler bunlar bilemedim. Seda Nur Hanım.
Bakacağız, bilemiyorum.
Aa, neler neler. Çünkü bugün sizin gününüz.
Umarım öyle olur.
Yani kafadan şu an kazanmış durumdasınız, ben size söyleyeyim.
Neyse, yani böyle motive edeyim kendimi.
Aynen, evet.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Seda Nur Hanım, biz şimdi sekiz bin iki yüz puanla birinci olmuşuz.
Evet.
Şimdi kesin bunun üstüne çıkacağız zaten. Başka şansımız yok.
Ümit ediyorum.
altı harf alabiliriz. altı harf alırsak da yirmi saniye bırakmamız lazım. Geride kalanlara.
Beş diyelim biz ona biz.
Efendim?
Evet, beş diyelim biz ona.
beş harf. beş harf alın, sonuna kadar kullanın süreyi.
Tamam.
Gerekirse. Belki de gerekmez.
Umarım, inşallah.
Kim bilebilir? Hazır mısınız?
Hazırım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Saklambaç oyununda armudun kankası olan meyve.
Elma.
Elma doğru cevap. Editörümüzün muhteşem bir sorusuyla daha karşılaştık. Efendim ikinci dört harfli kelimemiz için soru geliyor. Tiyatro, sinema gibi eğlence yerlerinde veya parlamento salonlarında özel bölme.
Aa, biliyorum.
Evet.
Aa, biliyorum. Dilimin ucunda.
Evet.
V, içinde V geçiyordu sanki.
Yok.
Geçmiyor mu?
Yok.
Alayım mı harf? Hatırlayamıyorum. Harf alayım.
Ah, buyursunlar, harf verelim. L.
Lobi mi? Değil.
Değil ama öyle bir şey.
Lobi değil çünkü.
Evet.
Otelde.
Otelde lobi oluyor. Bu böyle böyle şey.
Hı.
Böyle.
Loca, loca.
Loca, loca doğru cevap. Efendim beş harflilere geçiverdik, görüyor musunuz? Buyursunlar, sorusu şu şekilde. Yemeklerde özellikle de çorbalarda terbiye ile elde edilen ideal form.
Hmm. Kıvam.
Kıvam doğru cevap. Efendim ikinci beş harfli kelimemiz için soru akıyor ekranlarda. Sanal iletişimde kelimelerin yerine kullanılan yüz ifadelerini belirten küçük ikon ve his simgeleri emoji doğru cevap.
Emoji.
Geçtik altı harflilere. Buyursunlar, ilk kelimemiz geliyor. Belli günlerde yapılan coşkulu eğlendirici gösterilerin tümü.
Bayram olabilir mi? Veya
Yani bayram o göz, o gün.
eğlence gösterilen tümü. Hmm.
Bayram o gün.
Evet.
Bayram günü yapılan şeyi soruyoruz. Üniversitelerde çok olur.
Ee, festival değil.
İşte baharları yapılan
Aa, evet.
e, uluslararası şenlik doğru cevap.
Şenlik.
Efendim altı harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakınız nasıl sorulmuş. Bir düşünce veya kararı benimsemeyerek karşı çıkma.
İtiraz.
İtiraz doğru cevap. Geçtik yedi harfli ilk kelimemize, buyursunlar, sorusu şu şekilde geliyor. Hukukta gözaltı anlamında Arapça kökenli sözcük.
Harf alayım.
Ah, verelim, harf istedi.
Hatırlamıyorum ya.
Z efendim.
Hukukta efendim nezaret doğru cevap.
Nezaret mi? Nezaret.
Efendim yarışmanın ortasındayız. üç bin beş yüz puanımız var. iki dakika kırk sekiz saniye süremiz var. Harfler marfler, yani üç harf alabilirsiniz artık. Geliyor yedi harfli ikinci kelimemiz. Buyursunlar. Doğu Karadeniz'in omuzları oynatarak çalınan ünlü yaylı çalgısı. Yaylı.
Kemençe.
Kemençe doğru cevap.
Düşünürken de omuzlarımı oynatma.
Omuzları oynata, yani galiba şeyi kastediyor.
Şöyle mi? Yani ben de <laughs> böyle bir düşündüm de olmadı.
Yani o omuzları oynatıp çalınmıyor yani. <laughs> Böyle oynar yani çalarken demek istedi galiba. sekiz harflilere geçtik. Ha, buyursunlar. Acaba burada ne var? Yapılan yanlış veya kötü davranışları anlayışla karşılayarak affetme, hoşgörü.
Hmm, hoşgörü gösterme, anlayış var.
Fransızca kökenli.
Hmm. Harf alayım bir tane.
Harf verelim efendim. Böyle e, nasıl nasıl anlatayım?
Anlayışla karşılayarak affetme, hoşgörü gösterme.
Heh.
Donanım.
Müsamaha efendim. Müsamahanın Fransızcası.
İşte ben ona hoşgörü derim <laughs> sadece şu an.
Aynen doğru.
Mecbur bir tane daha alacağım.
Mecbur bir tane daha harf aldık. R.
Hoşgörü. Gelmiyor. Af.
Tahammül etmek anlamında nokta nokta göstermek.
Tahammül etmek. Evet bu gelir. Bir dakika. Tahammül. Ee,
Ha. Nokta nokta etmek de olur. Bunun böyle bir iki harf eksiği de öyle kullanılır. Bir dakika yirmi beş saniye.
bir tane daha harf alacağım. Yapacak bir şey yok.
Ee, aldık. Aldık harf. Kaldı bir dakika.
Tolerans.
Tolerans doğru cevap. Şimdi harf yok.
Harf yok. <laughs> Olduğu kadar.
elli yedi saniyemiz var. Yani onu alırsak elli yedi saniyede bitirmemiz lazım. Onu almayacaksak sonsuza kadar e, süremizi kullanacağız. Bakalım neler işte yine dil altı zamanı geldi sevgili izleyenler. Efendim e, iki kelimeden oluşan bir söz dizisi arıyoruz. E, şu soruyla sekiz harfli kendisi. Buyursunlar. Bir devletin sınırları içerisinde kullanılan ve kanunla belirlenen gerek sözlü gerekse yazılı iletişim sistemi.
Hmm, söyleyeceğim.
Bir devletin sınırları içerisinde kullanılan ve kanunla belirlenen gerek sözlü gerekse yazılı iletişim sistemi.
Belge falan değil.
Şimdi devlete kanunla belirlendiyse bu ne oluyor?
Hmm, yasa, kural.
Evet, yani hani şey gibi böyle bir, yani kanunla belirlenmiş. Gazetede falan çıkar, hani bir kendi gazetesi var onun. Kanunların çıktığı bir gazete var. Hangi gazete? Ee, nasıl iletişim kurarız?
Konuşarak diye diye.
Yok yok şey işte yani böyle devletle nasıl?
Hı. Dilekçe mi?
Resmi dil olacaktı. Üzgün alkış geldi sevgili izleyenler. Hiç hak etmediğimiz bir noktada üzgün alkış geldi. Ama üzgün alkışın şöyle bir artısı oluyor. Artık her şey serbest.
Evet. <laughs> Evet.
İstediğimiz kadar harf alabiliriz. Hanımlar beyler, bir sonraki kelimemiz dokuz harfli ve iki kelimeden oluşuyor ve mastarla bitiyor. Daha ne diyeyim Seda Nur Hanım. Ee, buyursunlar. Bazı iskambil oyunlarında o ele katılmamak.
Hmm, pas geçmek.
Pas geçmek doğru cevap. Efendim dokuz harfli ikinci kelimemizin sorusu bakalım neymiş? Bir şeye, bir olaya neden olma, yol açma.
Sebep olma.
Evet.
Da olma var.
Evet.
Hmm, bir şey.
Tek kelime.
Hmm.
Doğru ama da onu tamamlayın işte. Olma yerine.
Sebebiyet.
Sebebiyet doğru cevap. on harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Şu soruyla. Ekolojik dengeye zarar vermeyen, israfa yol açmayan, katı atık kirliliğine neden olmayan ürünleri niteleyen söz dizisi.
Geri dönüşüm gibi mi?
Yani o, evet o da ama yani evet onlara ne diyoruz?
O, o, o durum. Hmm.
Bir şey diyoruz.
Harf alayım.
Harf verelim efendim. R.
Çevre, çevre dostu.
Evet. Çevre dostu doğru cevap. Efendim tek kelime ve e, iki harfli bir mastarla biten e, cevap alacağız sizden şu soruyla. Bir toplulukta düşünce, görüş, sosyal ve siyasal konum ve tavır olarak iki karşıt grupta yoğunlaşma.
Hmm, iki karşı. Hmm. Harf alayım.
Harf verelim efendim. P diyor.
Çarpışma falan değil tabii.
Değil. Yani iki farklı grup diye düşün. İki karşıt grupta yoğunlaşma. Yani eksi artı deyin, buralarda yoğunlaşılıyor. Sürü durdurdum ben.
Kümelenme değil. Hmm. Kutuplaşma.
Kutuplaşma doğru cevap.
Seda Nur Hanım, tebrik ediyorum. yedi bin beş yüz puan aldık.
Evet.
Belki gün birincisi olamadık ama e, gerçekten bir kalpte büyük bir, bir yeriniz var. Yani en birinci sizsiniz, o belli. Biz bile artık bunu biliyoruz.
Teşekkür ederim.
E, ayrıca Öğretmenler Gününüz tekrar kutlu olsun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Bizim için çok güzel oldu sizinle yarışmak.
Benim için de güzeldi. Ee, daha iyi olabilirdi ama olsun. Böyleymiş.
Ama her şey daha iyi olabilir zaten Seda Nur Hanım.
Evet, doğru.
Az önce duyduklarınızın daha iyisini ne yapacaksınız zaten.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Hanımlar beyler, Seda Nur Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlarken dördüncü yarışmacımızı Eda Hanım'ı masaya davet ediyoruz.